Fraport Antalyaspor Beşiktaş maçının devre arasında Erman Toroğlu ile beraber karşınızdayız. İlk yarıda son bölümde bulduğu gollerle soyunma odasına iki farklı üstünlükle gidiyor ev sahibi Antalyaspor. 42. dakikada Wright, 45+1'de Veysel'in golleri var. Bu gollerle 2-0 önde ev sahibi Antalyaspor. Beşiktaş'ta ilk yarıda zaten sakatlar vardı bu maça gelirken. Necip ve Mehmet Topal da sakatlandı. Bazı oyun bölgelerindeki isimler değişti. Takımın bir kimyası bozulmuş gibi duruyor. O sakatlıklar bildiğimiz Beşiktaş yoktu hocam ilk yarıda. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Beşiktaş yönetimi sezona başlarken Şampiyonlar Ligi takımını kuracağız. Yedeklerimizle beraber çok geniş bir kadro vereceğiz her yere dediler. Şimdi Beşiktaş'ın oyununa bakıyorum. Antalyaspor'un oyununa bakıyorum. Beşiktaş hiçbir şey oynamadı ama hiçbir şey oynamadı. Yani 4 pas yapamadılar.
Vallahi öyle hocam.
Antalyaspor bazı yerlerde ortada sıçan oynadı. O kadar rahat ve akıllı top çıkarıyorlar ki arkadan. Takım olarak bir bütün oynuyorlar. Beşiktaş da takım olarak paramparça oynuyor. Resmen paramparça oynuyor. Ha şunu söyleyeyim. O sakat bu sakat da Beşiktaş'ın bu geniş kadrosu Antalya'nın karşısında bu futbol oynamalı arkadaş.
Tabii. Tabii.
Ben onu bunu anlamam. Yani yok işte Hasan sakatlandı, George gitti, işte bilmem kim bilmem ne oldu filan.
Bu sezon geçen yıl gibi değil. Kadro genişliği var.
Yok abi yani bu kadro genişliğinde eğer Beşiktaş bu oyunu oynuyorsa bu kabul edilir bir şey değil. Bir. Şampiyonlar Ligi'nde oynamayan oyuncular da var. Onlar da hiç koştuklarını filan görmüyorum. Bir tek Josef, biraz da Atiba. Diğerleri kim oynuyor abi? Bana bir söylesenize. Çok net 3-0 olurdu. 3-0'dan sonra da bu maç değişmezdi.
Hocam şurada ilk yarının şeyine bakın. İsabetli şutu yok Beşiktaş'ın.
Hocam yok yani. Hiçbir şey yapmadı Beşiktaş.
Ve iki kez girmiş Antalya ceza sahasına. Düşünün, Antalya 11 kez girmiş Beşiktaş ceza sahasına.
Oyunu Antalya oyunu bu sene gördüğüm takımlar içinde yani ilk 5'te diyebilirim şu anda oyun olarak. Yani şu maçtaki ilk 45 dakikada Antalyaspor seyrettiğim çok iyi oynayan takımların içinde bir tane bu var yani. Birkaç takım daha Beşiktaş oynadı oynadı.
Ki biz önceki maçlarda eleştirdiğimiz olmuştu. Örneğin Fenerbahçe maçında.
Ama müthiş oynadılar bu maç. Yani çıkışları, top yapışları, alanı kapamaları o kadar akıllı oynuyorlar ki. Çok çabuk santraforları var. Adam yürüye yürüye geçti 3. gol, 3. atacağı golde. Rakibini.
Hocam şimdi belki klişe o Ender diyeceksin ama bu hafta içindeki zorluk derecesi yüksek maçların ardından lig maçlarında sıkıntı çekiyor takımlarımız.
Ya hocam ben kabul etmiyorum. Ya takımlarımız. Ya biz kimlerle oynuyoruz? Onlar kimlerle oynuyorlar abi?
Milan kimle oynadı?
Milan geçen hafta mı?
Ya Şampiyonlar Ligi'nde.
Lazio'yu yendi işte. Öyle hatırlıyorum.
Yok yok, Şampiyonlar Ligi'nde.
He, şampiyonu.
Onlar kimlerle eşleşip oynuyorlar? Yine de oynuyorlar abi. Yani bunlar bahane değil hocam ya. Ya işte Şampiyonlar Ligi'ni oynadık. Yani işte önümüzdeki hafta bayram haftası tatil var. Öbür hafta milli maç haftası tatil var. Tatilden sonra iyi olacağız. Bunların hepsi La Fontaine'den masallar hocam. Antalya iyi hazırlanmış. İnşallah ikinci yarıda böyle oynarlar. İnşallah ikinci yarıda da Beşiktaş daha derli toplu bir çeki düzen verir oyununa. Yoksa ben sana söyleyeyim mi? 3-0 falan girip de ya ikinci yarı 5'lik olabilirlerdi bir.
Biz burada yayına girmeden önce kaçan bir pozisyon var.
Sana başka bir şey daha söyleyeyim. O kaçan pozisyondan evvel Antalyalı oyuncu yürüye yürüye gitti, ceza alanına girdi. Arkadaki oyuncu şöyle bir tuttu. İndirmeye kalktı. İndirseydi kırmızıydı. Sen bir de ikinci yarıyı seyret o zaman.
O gelir bize herhalde pozisyonlarda, bir bakalım.
Bu sefer ikinci yarıyı seyretsen bu oyuna göre. Hoş şu var. Bizde 10 kişi olan takımlar karşısındaki takımı görünce 11 kişi, 11 kişilik takım şaşırıyor. 10 kişilik şaşıracağını.
<laughs> Bizde öyle oluyor, evet.
Ya ben bir fazlayım nasıl oynayacağım filan diyor.
Yani kimisine yaramadığı olmuştur.
Evet oluyor.
Onları gördük.
Ama böyle giderse Antalya bu maçı vermez. Ama tabii bir büyük takım havası vardır. Reaksiyon olur mu? Bir gol atması lazım. Ateşlemesi için Beşiktaş'ın hani klasik laflar bunlar. Bir golü çabuk bulursa 65, 65'e, 60'a, 70'e kadar hadi diyelim.
Şimdi
O zaman Beşiktaş hani psikolojik olarak diğer takımlar da ya biz bir gol yedik, ulan bu maçta mağlup olmayalım diye ceza alanında çekilirler mekilirler.
doğru.
O kötü olur.
Şimdi hocam Necip ve Mehmet Topal sakatlanınca Rıdvan ve Pjanic oyuna dahil oldu. Pjanic zaten hep övüyoruz, bu sezonun flash transferi. Orta saha desteğine geldi. Rıdvan girince sola geçti, N'Sakala sağa geçti. Josef de orta sahadaki o önemli görevinden stopere geçti. Atiba orada tek kaldı. Yani bir o denge bozuldu orada. Çünkü orada Josef'in varlığı çok önemli orta sahada. O zaruri olarak stopere geçmek durumunda kaldı.
Şimdi bakıyorum Gökhan Töre. İlk yarı Beşiktaş'ı 10 kişi oynattı.
Herhalde çıkartacaktır.
10 kişi oynattı Beşiktaş'ı. Ya amatör topçu gibi oynuyor. Giriyor, 3 kişi arasına giriyor. Geçeyim diyor, geçemiyor. Top kaptırıyor. O top dönüyor, tehlike oluyor filan. Yani saçma sapan işte Gökhan Töre. O zaman kadroya girmesin abi.
Ghezzal'in de bir ufak problemi vardı.
Eğer öyle.
Bilmiyorum yani ikinci 45'te eğer durumu iyiyse Ghezzal'i alabilir diye düşünüyorum. Kenarda Oğuzhan var ki bir ara o ısındı ama girmedi Oğuzhan. Hatta dedik acaba Atiba'yı mı geriye çekecek, oraya Oğuzhan'ı mı koymayı düşünüyor? Kim var? Larin var hocam.
Ghezzal var. Güven Yalçın var. Yani çünkü eksikler fazla bakın. Vida, Teixeira, Wellington, Rozier, N'Koudou, Umut Meraş'ı da sayarsak zaten 6 eksik vardı. Necip'le Topal da eklendi.
Hocam bu kadro Şampiyonlar Ligi, Süper Lig ve Türkiye Kupası için yapıldı. Bu kadar geniş kadro.
Evet. Evet.
Maşallah Beşiktaş şeyde aldı istediklerini herhalde Sergen'in.
Tabii hocam önemli transfer yaptı Beşiktaş. İyi transferler yaptı.
Şimdi bu kadar sakatlık varsa o zaman ben şuna da bakarım. Yani bu tip sakatlıklar darbe sakatlığı mı? Yoksa antrenman hatalı sakatlığı mı? Antrenmanı hatalı yaptırmak sakatlığı mı? Yaptırım sakatlığı mı? Yani bunun ne olduğuna bakmak lazım. Kasık sakatlıkları, adale sakatlıkları bunlar antrenmanla ilgili sakatlıklar.
Ya antrenman zemini kötü, ya futbolcuların kendine bakımı kötü, ya dediğin gibi antrenman tekniğinde sıkıntı var. Yani çok fazla alternatif yok.
Ya topçular kendine bakmıyorlar ya yası var.
Evet. Evet. Bir şey var.
Ya bu kadar sakatlık olmaması gerek.
Adele sakatlığında, darbeye bağlı sakatlığa sözümüz yok.
Darbeye bir şey diyemezsin ama benim aklım almıyor. Kusura bakmayın. Demek ki çalışmada bir hata var veya kendine bakmama olayı var. O kadar basit. Hani Sergen'in mantığı şeydir. Ben antrenmanı yaptırırım, futbolcu kendine bakacak, mecburdur der ama olmaz.
Görevi o diyor hoca.
Sen de öyle değil işte. Burası İstanbul. Kendisi de iyi biliyor İstanbul'u. En ince noktasına kadar bilir Sergen İstanbul'u. Hani ben gezdiğim yerlerde bazen karşılaşıyordum geceleri tabii. Şey olmadığı zaman, görevli olmadığı zaman, hani teknik adamken filan.
Eskiden. Ama işte o da diyor ki
Ama yok öyle hikaye. Burası İstanbul abi. Gelen de buraya uyuyor.
o öyle bir dert var hocam.
İşte Ljajic denen adam geldi.
Genç insanlar bunlar.
Ljajic denen buraya geldi. Ne oldu abi? Nelerini duydum. Nelerini duydum ya. Olacak şey değil. Hadi ya diyordum. Yani iyi oyuncuydu bilmem neydi, geldi dağıttı.
Yani burada maalesef.
Gece İstanbul'da gece çok karanlık hocam. Yan sokaklar filan da böyle biraz da loş oluyor.
Hocam yani
Loş olunca karanlık çok iyi oluyor gezme tozma, anladın mı hocam?
işte dediğim gibi iyi para kazanıyorlar. Genç insanlar göz önündeler.
Paranın... Şimdi Josef'e bakıyorum. Ya adam maşallah yani Allah nazardan saklasın. Adam abi taş gibi ya.
Özel hayatına dikkat etmek gerekiyor.
O kadar basit. O kadar basit ya. Antrenmanda iyi yapıyor belli. Atiba bizim 38-39 yaşında. Karında nerede biraz daha erken evlenseydi torunları çocuk sahibi olurdu.
Yani çocuğu yaşında futbolcularla beraber oynuyor.
Var da yani biraz daha erken evlenmesi. Çünkü bizim köylerde filan erken evlenir 16 yaşında filan torunu çocuk yapardı biraz erken evlenseydi Atiba'nın. Adam ayakta duruyor. Bir top çıkarttı gördün mü?
Evet.
Tam kaleciyle karşı karşıya gelecek, arkadan geldi ayağını koydu. Penaltı da olabilirdik ama değil. Topu çıkarttı. Bak o topu çıkarttı.
Evet.
Son dakikadaki golü de atamadılar. 4. Hadi güle güle. Çıkaramazsın.
Bir hamle gelmek durumunda hocadan.
Şimdi Ersun iyi oynatıyor, Allah var. Ersun iyi oynatıyor. İyi kadroda çıkarmış. Beşiktaş'ı da iyi kontrol etmiş herhalde. Bayağı
İyi analiz etmişler, iyi çalışmışlar derslerini.
Ersun kendini sahaya verirse iyidir. Biraz sahanın dışına çıktı. O da çıktı sahanın dışına hocam. O da şeye girdi, karanlık yollarda filan gördüm onu, biliyorum. O da gittiği zaman şaşırdı, antrenörlüğü düştü. İnşallah o da kendini biraz yeniler. Teknik adamlığa verir. İyi olur. Kabiliyetli bir adam çünkü.
Tabii ki çok önemli bir teknik adam. Şimdi Beşiktaş'ın tabii ikinci yarıda muhtemeldir ki hamleleri gelsin. Çünkü bu maça kadar gol yememişti Beşiktaş. 2 gol gördü sadece ilk 45 dakikada. 4 maçta kalesinde golü yoktu. Mert var kalede ama hani golleri Mert'e yazar mıyız? Biraz ilk golle mi?
Bir tanesi net bir pozisyon karşı karşıya kaçırdılar. Bir pozisyonda Atiba kendisi maceraya girerek penaltı da olabilecek pozisyonda topu kurtardı.
Mesela son pozisyonu iyi çıkarttı. 3 olurdu. Mert.
İyi çıkarmadı.
Adam kötü vurdu diyeceksin.
Kaçırdı. Çok iyi geldi. Hiç gereği yoktu ya. Basket yanından kalecinin. O kadar geldin. At topu kalecinin yanından basket, boş kaleye gir.
O hücum performanslarını bir kez daha verebilir miyiz? Hakemi nasıl buldunuz hocam?
Şu ana kadar iyi.
Ali Şansalan.
Şu ana kadar iyi götürdü.
VAR'da da Halis Özkahya görev yapıyor.
Şu ana kadar iyi götürdü.
Varlık bir şey olmadı. Hakemin pek...
Halise düşerse yanar da Halise düşmeden götürürse işi
Bir kere, bir iki kere siz laf edersiniz o işe, o yüzden söylüyorum. Arada kaldı falan, böyle bir futbolcuyla çarpıştı, bir topa geldi.
o kötü tabii.
Hatta özür diledi falan. Oyuncu yere düştü. Freddy'ydi galiba.
Evet.
<laughs> Ona çarptı, Freddy yere düştü.
Çarpışmayacaksın. Top, futbolcuyla ve topla çarpışmayacaksın. O zaman hakem olursun. Çok net.
İkinci yarı için takımların oyun alanına gelmesini bekliyoruz.
Ha şeyi de söyleyeyim, haftayım da söyleyeyim de bu Fenerbahçe'nin Avrupa Kupası'ndaki penaltı olayından çok telefon geldi bana.
Onu konuşacağım. Ben de konuşacaktım, evet. Çok izleyicilerimiz de bize çok mesaj gönderdi, soru sordu.
Demin telefon açan da söyledim sana <laughs> Bedri Baykam severim de arkadaşımdır.
Evet, evet. Çok çok fazla soru var.
O bile telefon açtı, dedi ki, hocam ne diyorsun?
İyi bir Fenerbahçelidir.
İyi Fenerlidir. Dedim ki Bedri şimdi anlatamam. Yayına gireceğim. Maçtan sonra dedim takım oyununda.
Evet, buradan da duyuralım. Eintracht Frankfurt maçının 90 artı bölümünde penaltı vuruşu biliyorsunuz Pelkas kullandı. Kevin Trapp çıkardı. İkinci hamleyi Berisha yaptı. Topu ağlara yolladı ama VAR kontrolü sonrası ağlara giden top gol olarak değer bulmadı. Bu pozisyon çok fazla konuşuluyor. Burada bir kural hatası var mı, hakem hatası var mı, neydi, ne olmalıydı? Çünkü orada bazı Frankfurtlu oyuncular da var içeride. İşte hepsini Erman Hoca'ya soracağız. Bazı böyle hem kurala bakacağız ne diyor, hem de uygulamalı görüntüler üzerinden anlatacağız efendim. Dolayısıyla kafalarda hiçbir soru işareti kalmayacak.
Keşke o penaltı görüntüsünü verselerdi bize de iyi olurdu tabii.
Biz onu doluk kale olarak hazırladık ama benzer pozisyonlar da var elimizde. Anlatabileceğiniz güzel Bir imkan var hocam.
İyi. İyi.
Bu kuralı da okuruz.
Bakarız ya.
Kitap da var.
Evet.
<laughs> Evet, takım oyununda hem günün ilk maçı Trabzonspor tek golle kazandı hocam. Ondan da konuşacağız.
Evet.
Bakasetas attı. Trabzonspor puanını 13 yaptı. Ligin zirvesinde şu anda. Bordo Mavili takım 13 puanla kolay bir galibiyet olmadığını söyleyelim orada da. Onu da yine takım oyununda konuşacağız. Bu karşılaşmayı Antalyaspor Beşiktaş maçını konuşacağız. Görüntüleriyle birlikte her iki maçı ve az önce de söylediğim gibi Eintracht Frankfurt Fenerbahçe maçındaki penaltı pozisyonunu analiz edeceğiz. Bugün, dün çok fazla soru geldi. Çok fazla konuşuldu, çok fazla tartışıldı. Dolayısıyla takım oyununda bütün sorularınızın cevabını bulacaksınız değerli izleyenler. Evet, yavaş yavaş toparlayalım. Larin'i görüyorum hocam kenarda oyuna girmek için.
Evet.
İkinci yarıda Larin oyunda olacak. Kanada bir takviye. Dediğim gibi Ghezzal'de bir problem vardı. Onu alabilecek mi emin değilim. Belki oradaki kanatlarda bir değişiklik yapacaktır. Ama hani bir şeyleri değiştirmek zorunda Sergen Hoca. Bir müdahale edecek.
Hani var ya Kartal uçamıyor, kanatlar lazım filan değil mi?
Evet hocam. Bir şeyler lazım.
Babadan kalma cümleler.
Rıdvan, tabii klişeler o. Rıdvan ikinci yarıda ilk yarının ilerleyen bölümünde dahil olmuştu. Sakatlıkların ardından.
Kartal İlk 45 dakika Kartal sahada yürüdü. Kartal sahada yürüdü. Hiç halbuki Kartal çok yukarıda gider hep.
Alçaktan öyle. Çok.
Sahada yürüdü Kartal.
Aslında Beşiktaş öyle gidiyordu da şu anda işler öyle değil. Bakalım ikinci yarı neler getirecek efendim. Biz sözü skorboard'a bırakalım, ardından takım oyunuyla olan randevunuzu unutmayın efendim.